Aynı günden yeni bir videoyla karşınızdayız. Kardeşim içeride bir şeylerle uğraşıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi? Bu videoları böyle birbirinden ayrı videolar olarak hazırladık ki hani birini izlemek ister, diğer bütün videoları izlemek zorunda kalmasın. Belki birisi alımı izlemek ister, belki birisi tamiri izlemek ister. Bugün tamirini yapacağız arabanın.
Tamirine başlıyoruz diyelim.
Neler yapılacak? Başlıyoruz diyelim daha doğrusu.
Şimdi ilk önce frene gideceğiz.
Evet.
Frenlerle, disklerle alakalı, balatalarla alakalı büyük bir problem var. Yani özellikle arkalarda büyük bir problem var.
Arkalarda özellikle.
Mesela ufak bir kullandım arabayı. Kullandığımda frene basıyorum. Araba nasıl tutacağını şaşırıyor.
Evet.
Yani balatalar tam anlamıyla diskleri tutmadığı için araba böyle az bir sarsıntıya uğramış oluyor.
Zaten detaylı inceleme videosunda gösterdik aracın arkadaşlar. Bu arada detaylı bir incelemesini çektik. Hani ne var ne yok, nasıl bir araba almışız görün diye. Onu da çektik. İzleyebilirsiniz. Orada göstermiştik. Zaten diske baktığında bile belli oluyor düzgün çalışmadığı.
Aynen öyle.
Başka ne yapılacak?
Başka ne yapılacak? Lastiklerin değişmesi lazım.
Ha, lastikler değişecek.
Komple.
Evet.
Mesela komple lastikler değişecek. Vakit olursa
Bu arada bu lastikler bildiğiniz kabak.
gaz ayarı yapılacak arabaya. Arabada LPG mevcut. Gaz ayarı yapılması lazım. LPG'de şöyle biraz çalıştırdım, çalışıyor ama bazen de istop ediyor. Anlamsız bir şekilde. Mesela benzinden tüpü alıyorum. Tüpte çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor 2-3 dakika. Ondan sonra bir bakıyorsun tüp gelmiyor.
Yani LPG sisteminde bir sorun var.
Böyle bir sıkıntı var, o yapılacak.
O yapılacak.
Bir de zaman gene olursa yağ bakımlarını yaptırmaya çalışacağız. Yağ bakımlarından kastım şu arkadaşlar. Tamamen arabanın neyi var neyi yok.
Nerede yağ varsa evet.
Hidroliktir, yağdır. Nerede yağ varsa hepsini.
Fren hidroliği, direksiyon yağı, motor yağı, şanzıman yağı, diferansiyel yağı.
Filtreler de değişecek. Yağ filtresi, hava filtresi.
Tabii ki. Bu arada egzoz durumu var. Egzoz yapılacak.
Egzoz durumu var. Egzoz durumu, şimdi bunların hepsini böyle sıralıyoruz ama hepsini belki bir günde bitiremeyebiliriz. Çünkü sanayide sonuçta ustalar bizi beklemiyorlar.
Evet, yaptırabildiğimiz kadarını.
Evet, biz geleceğiz, biz geleceğiz, aa bunlar gelecek hemen yapalım işlerini diye beklemiyorlar. Herkesin işi gücü var. Eğer fırsat olursa yaptırabilirsek egzozu da yaptıracağız arkadaşlar.
Hadi bakalım geçelim o zaman. Nereden başlıyoruz? Frenden mi?
Frenden başlıyoruz.
Haydi bakalım. Şu arabanın içinde hemen kamerayı başlatayım dedim giderken. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu araçla alakalı, araçlarla alakalı, yani bu aracı toplarken yapılabileceğimiz işlemlerle alakalı sponsor olmak isteyenler veya da birilerine aracı olmak isteyenler varsa arkadaşlar, detaylı görüşmeleri yaparak böyle bir çalışma da yapabiliriz. Bunu da bilgisini paylaşayım. Varsa sponsor olacak, işte yardımcı olacak kişiler, onlarla da görüşüp onlarla da iletişim kurmaya çalışırız. Ama biz şu an bu aracı muayene ettirmek için zaruri olan şeylerini yaptırmak zorundayız. O sebeple dediğim gibi bundan sonraki süreçte siz bu videoyu izledikten sonra böyle sponsor durumları olursa değerlendiririz diyorum arkadaşlar. Onun haricinde bir şey de söylemiyorum. Geldik zaten testçiye, sanayinin içinde olduğumuz için hemen geldik yani.
Hemen bir görüşelim. Görüşelim bir bakalım müsaitler mi, müsait değiller mi? Müsaitlerse aracı aldığında aracın videolarında tekrar videoya devam ederiz.
Eyvallah.
Evet, ne yaptık?
Ne yaptık? Ustaya gösterdik. Usta bir dünya iş söyledi. Haklı olarak. Doğru diyor. Yapılması gerekenler var araçta. Frenlerle alakalı balataları yerini değişmişler. Disklerle alakalı problem var.
Yani disklerin değişmesi gerekebilir ama belki bazısı tıraşla da kurtarabilir. Tıraşla kurtarırsa tıraşla kurtartıracağız. Kurtarmazsa değişecek. Nereye gidiyoruz? Egzoza mı?
Egzozcuya gidiyoruz.
Egzoza gidiyoruz arkadaşlar. Böyle ha, aynen öyle.
Fren işi yarına kaldı. Müsait değilmiş usta.
Bu arada şöyle, yani açıp kapatacağız bu videoyu sürekli ama yapacak bir şey yok. Kesim kesim, kısım kısım sizlere göstereceğiz. İşlem yapılırken zaten yapılan işlemleri de göreceksiniz. Bu arada benim kapım kapanmamış.
Biraz sert çekmen lazım. Bu Mercedes yani.
Sert çek. Heh.
Bu Egea'ya benzemez yani.
Ha, böyle çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar kapıda ayar yok. O yüzden böyle sert çekiyoruz. Yoksa bunların kapıları tık tık açılır, tık tık kapanır. O da listemizde. Kapılara işte kaputa falan ayar çekilecek dedik ya. Kapılara da ayar çekilecek. O da listemizde ama şu an hali hazırda aciliyeti olan mevzu değil. Diğer aciliyeti olan mevzuları öncelikle halletmenin peşindeyiz. O sebeple nereye gidiyoruz? Egzozcuya. Egzozcu durumunda egzozcuda artık ne olacak ne bitecek görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar araba kaldırıldı. Bu arada altına da bakacağız. Erdinç abi yapacak egzozunu. Susturucusu değişecek. Aracın şu arkadaki susturucu değişecek, bu kırık olan. Orada yamuklar var, düzeltilecek. Lastikleri alıp gelecek kardeşim. O lastikler de düzeltilecek. Egzoz bir ayara girmiş olacak bu sayede. Detaylı bir artık durum yapılacak. Bu arada kalkmışken ben aracın altını da sizlere müsait olunca göstereyim. Yani daha doğrusu rampaya çıkartmışken şöyle altına da bir bakalım. Burada tabii yağ kaçakları doğal olarak var. Şurada kornaları var. Bu arada arkadaşlar tabii ki kornası da çalışmıyor. Şöyle şunlar burada haricen bir sıkıntı gözükmüyor. Şanzımanda ufak bir yağ kaçağı var. Doğal sayılabilir. Şuralar yapılmış, ziplenmiş. Burada sıkıntı yok. Şu arada şu sarma gördüğünüz kablo orijinal kablo arkadaşlar. Onu daha önce bir mevzu yaşadığım için biliyorum. Şöyle arkada diferansiyelde durum ne? Orada da ufak tefek kaçaklar var. Altı tamir edilip pütürlenmiş arkadaşlar. O sebeple alttan fena gözükmüyor araç. Onu söyleyeyim. Şöyle şu stepnenin olduğu yeri de görüyorsunuz. Burası da pütürlenmiş. Yani altta durumlar çok kötü değil. Ama egzoz sıkıntıydı. Egzoz şimdi halledilecek. Devamına da daha sonra bakacağız.
Evet. Erdinç Usta 4 tane istedi ama 3 tane bulabildim. Birkaç yere de sordum. Yokmuş, gelecekmiş. Şu anlık galiba bu elimizdekiler bizi idare eder gibi. Şimdi soracağım Erdinç Usta'ya. İdare ederse sıkıntı yok.
Bu arada biz de şey yaptık. Bu şey söküldü buradan. Onda yamuklar vardı egzozda. O yamuklar düzeltildi. Hem ön tarafta da o tutma yeri yamukmuş. O düzeltildi.
Tamam.
Bazı yamuklar düzeltildi. Bu tutacak yerler ayarlandı. Şimdi susturucu takılacak.
Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Egzozu hallettirdik.
Gördünüz zaten arkadaşlar işlemleri.
Egzozun maliyetine kadar.
Hemen maliyetleri söyleyeceğiz.
Hemen söyleyelim. O 3 tane kauçuk aldım. Mercedes egzoz tutacağı.
Evet.
Onlar 7,5 TL. Çok para verdim.
7,5 lira çok paraymış. Evet.
7,5 lira verdim. 200 lira da susturucu ve işçilik, birkaç yerde düzeltme ve egzozu tamamen tamamen sabitlemeye verdim.
Tamirler vardı.
200 TL. Hem susturucu hem işçilik arkadaşlar. Yani ortalama bu fiyatlar.
Şimdi tüp ayarına gidiyoruz arkadaşlar. Müsaitse tüp ayarına bakacağız. Fren işi yarına kaldı ama eğer denk getirebilirsek fren işini bugün de halletmeye çalışacağız. Çünkü fren işi önemli. O bizim için sıkıntı oluşturacak bir durum araçla alakalı. Onu hemen yaptırmaya çalışacağız. Gidiyoruz arkadaşlar otogazcıya. Görüşürüz bakalım. Evet, bir duraktan başka bir durağa gidiyoruz. Şoför değişti.
Merhabalar.
Merhaba efendim. Ağabeyim arkadaşlar, daha önce testleri izleyen arkadaşlar tanıyacaktır. Birkaç test çekmiştik beraber. Şimdi bir hasret gidereyim demiş. Bu arabadan
Vallahi özledim. Özlemişim.
bindiği için. Bu arada arkadaşlar ne yaptırdık? Tüp ayarı yaptırdık. Tüpte çalışmıyordu araç. Yani baştan tüpte çalışmıyor falan filan, nedir ne değildir, belki bir sorun çıkabilir dedik. Ama umduğumuzdan iyi oldu. Arkadan tüpün vanası kapalıymış arkadaşlar. Araç o yüzden tüpte çalışmıyormuş. Biz buradan tüpe aldığımızı zannediyormuşuz ama hiç tüpe geçmiyormuş araç. Arkadan vana kapalı olduğu için. Hasılı onu yaptırdık. Masrafımız ne kadar hemen yazalım listeye. 10 TL arkadaşlar. Tüp ayarlandı. İşte gerekli ayarlar vesaire yapıldı. Aynı zamanda tüple alakalı bir sıkıntı var mı yok mu? Bunun kontrolü de yapıldı. Bunların hepsine at bir şeyler dedi. Ne atalım abi dedik. 10 lira ver yeter dedi. Sağ olsun tüpçümüz tüp işini hallettirdik arkadaşlar. Tüpte de nereye gittiğimizi de söyleyeyim. Şenocak Otogaz'a gittik. Bülent abi var sağ olsun. Bülent abi yardımcı oldu. Tüp işini hallettirdik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz bir lastikçiye arkadaşlar. Lastiklerine bir baktıracağız. Lastikler var ya, perişan biliyor musun?
Çok kötü.
Sol 185 95 15, kışlık, sağ yazlık. Arkalar 195. Dördü de değişecek arkadaşlar lastiğin. Bir şey söylemek ister misin abi arabayla alakalı?
Ya şöyle söyleyeyim arabayla alakalı. Zaten 1976 model bindik. Kanalda da testi var.
Bu da 77.
Evet. Bu da 77'si mi?
Evet.
76 230'da 4 bindik. Biz bu 200 benzinlisi. Aynı kasa. Ya şöyle söyleyeyim, bunun tadı bir başka.
Eyvallah.
Ben de şu anda biliyorsun hali hazırda 2012 Polo var. Polo biniyorum ama Mercedes ayrıcalık.
Evet.
Bu bambaşka bir araba. Yani hususi merak ettiğim için hani o keyfi alayım, eskiyi yad edelim diye bindim. Ama muazzam, ne olursa olsun, en sıfır araba olursa olsun, ne yaşarsan yaşa, teknolojik olarak değil ama konfor ve rahatlık olarak, nostalji olarak muazzam bir araba.
Hele bir toplanınca görsen şimdi de bunu.
Hele bir de toplanınca daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Bol bol binersin zaten arkadaş.
Ve korka korka kullanıyorum şu an.
Buyurun.
Hani küçük küçük arabaya alıştık.
He, tamam. Evet.
Kasa büyük olunca korka korka kullanıyorum.
Ya senin işte eskiden bir alışkanlığı var, o sıkıntı yapmaz ama. Evet arkadaşlar, bir sonraki durakta görüşürüz. Gidiyoruz bakalım neler olacak. Evet, koşturmacalar devam ediyor. Şimdi aracın elektrik aksamıyla alakalı bir kontrole geldik arkadaşlar. Farları ayarlandı. Sol far yanmıyordu. Sol sis falan da yanmıyordu. Orada bir jack çıkmış. Onu hallettik. Kornası ya çalışmıyor demiştik aracın. Korna basmıyor demiştik araç. Şimdi basıyor. Duyduğunuz gibi. Onu da hallettirdik. İşte kontrol edildi vesaire. Elektrikteki bazı aksamlar da kontrol edildi. Yine elektrikte ilerleyen zamanda iş var. Bu arada kapı kilitlerini kontrol ettirdik. Büyük ihtimalle onların motorları bozuk. Onlarla alakalı şu an bir işlem yapmayacağız. Biz ne dedik? İlk önce muayeneye hazır hale getiriyoruz aracı dedik. Hali hazırda buradaki işte far elektrik işlemleri halledildi. Far ayarları yapıldı arkadaşlar. Ne verdik buraya?
20 lira verdik.
20 lira verdik. Bunu da listeye ekliyoruz. Bu tür araçları tamir ettirmek çok pahalı değil. Yani ufak tefek işleri aynen öyle.
Ama tanıdığınızda
Ama tanıdığınız, yani iş yaptıracağınız adam olması lazım. Şimdi biz elektrikçiye gittik, elektrikçi tanıdık. Gaz ayarı yaptırdık. Gaz ayarını yapan kişi tanıdık. Hani tanıdık olmayan da sanayide iş yaptırır, o başka bir mesele ama tanıdığınız oldu mu bir tık daha kolay oluyor. Şimdi nereye gidiyoruz?
şimdi diğer sanayiye gidiyoruz. Frenler için bugün bir yere daha gittik arkadaşlar. Millet dolu.
Dolu, evet.
Dolu olduğu için bakamıyorlar. Bu arabayla da böyle fren tuta tuta gezinmez arkadaşlar. Şimdi diğer sanayiye geçiyoruz. Bakalım orada müsait usta varsa yaptırmaya çalışacağız.
Sefa Sirmen sanayisine geçiyoruz arkadaşlar. Yani buradaki asıl sorun frenlerle alakalı. Frenleri falan tutuyor aracın. Yani frenleri tutmasında bir sıkıntı yok. Sadece sol arka büyük ihtimalle ya da sağ da olabilir. Sol arka bırakmıyor. Yani tam bırakmıyor. Araba, yani fren basa basa geziyoruz arabayla. Orası bırakmıyor freni. O yüzden ona baktıracağız. Bu arada arkadaşlar sesle alakalı bu videolarda sıkıntılar olacaktır, olabilir. Ama sanayi ortamında kamerayı zorla kullanıyoruz. Ses için imkanımız maalesef yok. Olduğu kadar artık sesimiz geldiği kadar diyorum. Frenlere baktırmaya gidiyoruz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir adresteyiz. Tabi İzmit'te Mercedesçi herkesin gelebileceği adres Arif abimiz. Arkadaşlar Şafak Mercedes Servis'teyiz. Daha önce Şafak Mercedes Servis aracılığıyla birkaç inceleme ve test de çekmiştik. Bilenleriniz vardır. Bilmeyenler için de söylemiş olalım. Şafak Mercedes Servis İzmit'te hani Mercedes adına gerçekten çok ciddi hizmet veren, çok kaliteli hizmet veren bir yer. Arif abimiz, Şafak oğlu burada beraber hizmet ediyor. Abi bir el sallayın ya, böyle bir selamlaşmış olalım.
Merhabalar.
Tabii ki biz bizim ihtiyarı da Arif abi artık emanet edeceğiz. Motorla alakalı işte yağ değişim vesaire yapılacak. Bir sibop ayarı falan yapılacak. Lastiklerle alakalı işlemi bitiremedik. Lastikçi müsait değil diye lastikler değişecek.
Buji platinlere bakılacak.
Ha, buji platinleri.
Buji platine bakılacak.
Abi dinleyelim senden. Ben niye konuşturuyorsun ya madem?
Hazır değilim ama.
Ha, olsun abi.
<laughs> Daha sibop ayarı olacak.
Evet.
Efendime söyleyeyim buji platini değiştireceğiz. Meksefeye bakacağız.
Mesafeye bakacağız.
Efendime söyleyeyim kolye boşluklarına bakacağız.
Abi süpersin.
Ayna marifini kontrol edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar burada çok ciddi lüks araçlar var. Yani milyonluk, 1,5 milyonluk, belki 2 milyonluk, hatta daha fazlası araçlara burada bakılıyor. Ki şurada bir yakışıklı var mesela. E350 CDI 4MATIC. Arkada başka bir yakışıklı var. Şöyle göstereyim. Ama Arif abi sağ olsun bizi kırmıyor ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Az önce ufaktan bir muhabbet ettik. Arif abinin o çıraklık yılları vesaire 115, 124 araçlarla geçmiş.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. 123'ü gördüğümüz zaman şimdinin S-Class geldiği beklerdik biz müşteri geldiği zaman. O zamanlar öyleydi.
<laughs> Yani
88-89'dan bahsediyorum ben.
yani o zaman lüks araba geldi. Bu önemli araba.
Gerçekten bu lüks araba geldi.
Doğru.
Gerçekten lüks arabaydı. Yani o tarihlerde bunlara binenler çok üst düzey kişilerdi.
Doğru, doğru abi. Evet.
Mercedes tabii binicileri her zaman üst düzey bizim gözümüzde her zaman için. O zamanki model buydu.
Eyvallah.
Şimdiki model bunlar.
Aynen öyle abi. Şimdi arkadaşlar lafı da fazla uzatmayayım.
Tabii ki.
Aracı buraya bırakıyoruz bu ihtiyarı. Şöyle Şafak Mercedes servisin hem yerini de göstermiş olayım. Şöyle arkadaşlar hemen E5'in kenarında kalıyor. Şöyle göstereyim. Yerde burası. Arif abi aracı bırakıyoruz. Yapılacakları yapılacak. Daha sonra alıp götüreceğiz lastikleri falan. Görüşürüz bakalım. Kardeş bir şey söylemek istiyor musun?
Ne söyleyeyim? Arabayı teslim ettik. Daha ne söyleyelim yani? Bitti mi gelip alacağız. Ne diyelim?
Tamam bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın.